Tuğçe Turap. Şimdi ikinci canlı yayın videomu çekmek üzere buradayım. Ee, umarım sizleri çok bekletmemişimdir. Kardeşimle ilgili bir e, ne diyelim kartına bakiye yüklemem gerekiyordu. Onunla uğraşıyordum ve bir yandan diğer videomu düzenlemeye çalışıyordum. Hande ile ilgili, Kerem'le ilgili videoyu düzenledim arkadaşlar. Kaçıranlar varsa merak etmeyin. YouTube'da yükledim. Bakalım gelenler var mı? Dilara'cığım hoş geldin. Abla merhaba, Anker'le alakalı şeyler yazabilir miyiz? Tabii ki yazabilirsiniz. E, cevap vermeye çalışacağım. E, bugün çekeceğim videoda çok uzatmaya çalışmayacağım. Çünkü bir önceki çektiğim Şeyma Subaşı ile ilgili videoma şöyle eleştiriler geldi. Çok uzatmışsınız, e, biraz acemi misiniz, neden bu kadar uzattınız tarzında. Aslında canlı yayın yaptığım için gelen yorumları da beklemeye çalıştım. Gelen kişileri de beklemeye çalıştım. Ama bu videoda elimden geldiğince kısa ve öz bir şekilde gerçekleri anlatmaya çalışacağım. Yeni çıkan haberleri ilk benden duyun istiyorum. E, bu nedenle merak etmeyin, elimden geldiğince hızlı anlatmaya çalışacağım. Şimdi Şeyma Subaşı ve Medo ile ilgili çektiğim, yani eski sevgilisiyle ilgili çektiğim videoya çok yüksek oranda bir rağbet oldu. Merak ediyorsunuz ve merak ettiğinizi bildiğim için hemen başlayalım. Ee, Şeyma Subaşı ve eski sevgilisi Medo'nun ayrılık olayı magazin gündemini belirledi. Şu an herkes merak etmiyorum dese de merak ediyor arkadaşlar. Peki neler oldu? Biz nasıl öğrendik onların ayrıldığını? Şeyma Subaşı eski sevgilisini takipten çıktı. Eski sevgilisi de Şeyma Subaşı'nı takipten çıktı ve Şeyma Subaşı eski sevgilisi Medo ile ilgili her şeyi sosyal medya hesabından anında sildi arkadaşlar. Ve o zaman anladık ki Şeyma Subaşı ve Medo ayrıldı. Peki bu olayın hemen öncesine gelmek istiyorum. Bilal Bey Beyaz Magazin programını sunuyor biliyorsunuz. Beyaz T V'de hafta içi her gün on üç kırk ve üç buçuk arasında biz Bilal Bey'i canlı canlı izliyoruz arkadaşlar. Ve orada Bilal Bey Şeyma Subaşı'nı uyardı. Şeymacığım dedi, sevgilin dolandırıcı olabilir. Böyle iddialar var. Buna dikkat etmelisin. Bir de dedi ben araştırma yaptım. Medo'nun e, iş adresi diye belirttiği yerlerin bir apartman dairesi olduğunu ve varlıklı birinin, milyarder birine ait olmayacağı adresler olduğunu fark ettim. Belki senin üzerinden bir menfaat e, yürütmek istiyor olabilir. E, bu anlamda kendine dikkat etmelisin. Bunları araştırmalısın tarzında gündemi epey sallayan Bilal Bey bir açıklama yaptı. Bu açıklamanın kaynağını bir bir adreslerini verdi. Medo'nun iş adreslerini verdi ve milyarder birinin burada iş yapabilme olasılığının düşük olduğunu söyledi. Yani rezidanslar dururken apartman dairesinde Medo işlerini yapıyor tarzında birçok şeyi aydınlattı. Bunun detaylarını YouTube'da bulabilirsiniz. Ne hikmetse Bilal Bey'in bu açıklamasından sonra Şeyma Subaşı Medo'yu takipten çıktı ve tüm fotoğrafları sildi. Belki de Şeyma Subaşı'nın gözünü Bilal Bey açtı, kim bilir. Bakın bunlar iddialar.
Şeyma Subaşı'nın eski sevgilisi Medo'nun bir dolandırıcı olduğu iddia ediliyor. E, güya iddialara göre, bunu haber sitelerinde de bulabilirsiniz. Çünkü haber sitelerine göre ben şu an yorum yapıyorum. Şeyma Subaşı'nın aldığı yüzükler, çantalar, saatler, onlar bunlar. Hepsi güya sahteymiş arkadaşlar. Hatta evlilik teklif ettiği yüzüğün bile, ki Şeyma Subaşı ünlü bir markaya ait olduğunu söyledi. Çünkü yüzüğün değeri yanlış girilmişti. Şeyma Subaşı'nın da bu durum rahatsız etmiş olacak ki hayır, değeri sekiz yüz bin T L değil, işte şu markaya ait e, dedi ve fiyatını söylemedi. Araştırıldığı zaman o yüzüğün sekiz milyon T L değerinde olduğu görüldü. Fakat yine iddiaya göre o yüzük de sahteymiş arkadaşlar. Medo bu anlamda bütün bu iddialar karşısında sessizliğini korudu. Milyarder miydi yoksa dolandırıcı mıydı? Tüm bu iddialar e, gündeme etkisini bırakırken Medo sessizliğini bozdu. Hem de nereden biliyor musunuz? Sosyal medya hesabından. Fakat benim bir şey kafamı karıştırıyor. Bu yine haber sitelerine düşmüş, magazin gündemini belirlemiş bir konuydu. Medo'nun aldığı araba çalıntı çıkmıştı. Hatta bu e, arabayla ilgili olarak hukuki sürecin devam ettiği de haber sitelerini süsleyen bir konuydu. Bu iddialardan sonra yenileri eklendi, eklendi ve şu an e, Medo aslında bu iddiaların e, tek, ne diyelim, hedefi diyebiliriz. Çünkü Şeyma Subaşı'nı şu an ilgilendiren bir konu yoktu. Fakat birkaç gündür e, gerek Instagram sayfalarında gerek haber sitelerinde bu sefer Şeyma Subaşı ile ilgili iddialar ortaya atılmaya başlandı. Yani Medo'nun e, geçmişiyle alakalı şeyler, iddialar birazcık üstünün kapatılmaya, sanki bu ayrılığın sebebi Şeyma Subaşı gibi gösterilmeye başlandı. İşte bu konuyla ilgili ben video çekmek istedim arkadaşlar. Bu konuyla ilgili yeni gelişme şu. Şeyma Subaşı e, iddialara göre sürekli Medo'nun e, ne diyelim parasıyla ilgili e, işte kendine bir şeyler alıyor ve bunu insanların gözüne e, haber sitelerindeki ifadeye göre sokmaya çalışıyor. Medo bu durumdan, bu gösteriş merakından Şeyma Subaşı'nın iddiaya göre e, yorulmuş ve bıkmış. Hatta Şeyma Subaşı e, elli metrelik bir tekneyi beğenmemiş iddiaya göre ve onun yetmiş metre olarak değiştirilmesini istemiş Medo'dan ve tabii ki bu istekler e, Medo'yu yormuş ve ayrılık başlamış. Hatta ayrılık kararını alan da iddialara göre, şu anki yeni iddialara göre Medo bu kararı vermiş. Şimdi bu iddialar dolaşa dursun. Medo sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Hazır mıyız dedi, İngilizce yazdı ve bu hazır mıyız aslında şu demek. Yakında her şeyi anlatacağım demek. Medo neleri anlatacak? Şeyma Subaşı ile ilgili neler söyleyecek? Bunlar gerçekten eğer açıklama yaparsa e, tüm Türkiye'nin uzun süre konuşacağı bir konuya benziyor.
Ayrılığın perde arkasında farklı konular var mı? Ben Medo'nun yerinde olsaydım, eğer iddialar doğru değilse, kendi üzerine atılan iddialardan bahsediyorum. İşte dolandırıcılıktır, odur budur. Hemen açıklama yapması gerekiyor. Hemen bir e, magazin basını, Türk magazin basınına açıklama yapması gerekiyor. Ama hazır mıyız dediğine göre yakında Şeyma Subaşı için olumsuz günler başlayacak demektir. Çünkü doğru olsun veya olmasın Medo'nun iddiaları da Şeyma Subaşı uğraşmak durumunda kalacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Peki Şeyma Subaşı bu, bu olaylardan sonra ne yaptı? Suskunluğunu bozdu. E, dolandırıcılık iddialarıyla ilgili hiçbir şey söylemedi. Yani böyle bir şey yok, doğru değil falan demedi. Aksine şunu söyledi. Ayrılığımın nedeniyle ilgili çıkan haberler tamamen asılsızdır dedi. Aslında bir nevi yalanlamış. Beni arayan gazetecilere söylediğim gibi biraz saygı gösterin, ayrılık doğru ama sebepleri bizde kalsın. İşte bu sebepleri bizde kalsın denildiği zaman insanların kafasında soru işareti oluyor. Hakkında çıkan tüm haberleri yalanlamış, evet. Ama neden ayrıldığı konusuna e, net bir şey söylememiş. Ben e, Şeyma Subaşı'nın yerinde olsaydım Medo ile ilgili iddiaların hiçbiri doğru değil, kendisi dolandırıcılık değil, saygı ve sevgi çerçevesinde bitirdik falan tarzında daha böyle yumuşak açıklamalar yapsaydı belki insanların kafasında bir karışıklık olmazdı. Çünkü bir paylaşım yaptı, bir post attı ve orada dedi ki hani yaşadıklarımı bir ben biliyorum, bir Allah biliyor gibisine, özetle. Kendi yorumum da var içinde. Özetle bunu söylemeye çalıştı. Şimdi bunu söylediğiniz zaman e, haliyle demek iddialar doğru olabilir diyorsunuz. E, ben Medo'dan gelecek açıklamayı gerçekten merak ediyorum ve Şeyma Subaşı'nın yaptığı bir diğer açıklamaya da hemen bakmak istiyorum. Şunu söyledi ve bu aslında paylaşımı biraz Aleyna Tilki'yi andırdı. Şöyle söyledi. Hayat size limon veriyorsa ondan limonata yapın. Ben bu tarz paylaşımları komik bulmuyorum arkadaşlar. Hala komik bulan varsa da bilmiyorum. Saygı duyuyorum ama e, herkes sizi konuşurken özellikle şu aralar Melisa Ilıcalı'nın, yani Şeyma Subaşı'nın kızının e, takma tırnakları konuşuluyor ya da protez tırnak da olabilir, bilemiyorum. O yaştaki, yani sekiz yaşındaki bir çocuğun e, protez tırnağı ya da takma tırnağa ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. E, bu anlamda Şeyma Subaşı da bayağı eleştiri aldı. E, bizim Instagram sayfamız Bilal Özcan Official'da takip edebilirsiniz. E, çünkü onun videosu da var ve güne damga vuran tüm haberler anında sayfamızda oluyor. Şimdi kısaca hemen sizin yorumlarınızı okuyacağım ve bu canlı yayını kapatacağım. İnşallah bu sefer kimseyi sıkmamışımdır. Ertan Bey demiş ki araba almıştı, o da mı sahte demişsiniz. Ee, şimdi bu araba mevzusuyla ilgili iddialar vardı Ertan Bey. Medo'nun arabasının çalıntı olduğuna dair bir iddialar. Ee, haber sitelerinde gördüğüm kadarıyla da hukuki süreç devam ediyor. Survivor ile ilgili canlı yayın bekliyorsunuz ama onu da yarın yapalım arkadaşlar. Bence iki video bugün yeterli oldu. Ee, ama belki de hatta sorularınızı şimdi yazın. Kısaca onlara da cevap verebilirim. Hande ve Kerem'in oyunculuğunu beğeniyorum arkadaşlar ama biraz daha üzerine koymaları gerekiyor. Çünkü onlardan daha çok beğendiğim oyuncular var.
Yegane demiş ki hiç sıkılmadık, sizden hiç sıkılınır mı? Sohbetinize doyum olmuyor demişsiniz. Çok teşekkür ederim. Aldığı hediyeler demiş sahteymiş. Aa, bu konuyla ilgili yeni bir gelişme var. İyi hatırlattınız. Onu söylemeyi unuttum. E, Medo'nun Şeyma Subaşı'nı aldığı çok ünlü bir marka. Şimdi söylersem telif yiyebiliriz. E, hatta Serenay Sarıkaya'nın marka yüzü olduğu bir takım markası dersem anlarsınız. B ile başlıyor. Oradan e, Şeyma Subaşı'nın bir bileklik alıyor. Sanırım yirmi bin T L ya da yirmi bin, evet yirmi bin T L diye hatırlıyorum. Şeyma Subaşı o bilekliği ayrıldıktan sonra da takmaya devam etmiş. Hatta bu konuyla ilgili o haber siteleri biraz Şeyma Subaşı'nı tiye almış. Faturasına kadar paylaşmışlar. Belki de Medo o haber sitelerine rica etti. Bakın faturası, Şeyma Subaşı'nın aldığım bilekliğin faturası, buyurun, hala ayrıldıktan sonra da takıyor. Yani ona aldığım her şey gerçek diye belki bir ispat, e, ne diyelim durumuna girmiş olabilir. E, bu konuyla ilgili iddialar gerçekten ben de merak ediyorum ama yakında bence Medo sessizliğini bozacak arkadaşlar. İddialar evet, aldığı tüm hediyeler sahteymiş ama Medo'nun e, faturası var. Bir bileklik aldığına dair o ünlü markadan faturasını paylaşmışlar. Evet, o fatura nasıl o haber sitesinin eline geçiyor? Bu çok ilginç bir şey. Ve orada fiyatına kadar yazıyor. Hatta Şeyma Subaşı ayrıldıktan sonra da kolunda takmaya devam ediyormuş. Bu da yeni bir iddia arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Sonra beni eleştirmeye başlıyorlar. Çok uzattınız, şöyle oldu, böyle oldu diye. E, keyifli bir yayındı bence. Hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Yarın canlı yayında buluşalım. Hoşça kalın.